Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Kondisyon yayınlarının ölçme 32 sorularına kadar geldik. Aslında ölçme 32'ye gelmiş olmamız demek birinci temamız olan yaşam temasının da son testine gelmiş olmamız anlamına geliyor. 32. testimiz virtiöz serisi sorulardan oluşuyor. Yani gayet karma sorular karşımıza çıkacak gençler. Kitabın linki açıklamalar kısmında var. Onu da en baştan bir hatırlatmış olayım. İlk sorumuzla başlıyorum. Günlük hayatımızda bazı canlıların gerçekleştirdiği olaylar karışık olarak verilmiştir diyor ve bir tablo görüyoruz. Bu olayları gerçekleştiren canlılar ile olayların eşleştirilmesi seçeneklerden hangisinde doğru gösterilmiştir denilmiş. Hemen bakıyoruz seçeneklerimize. Arkeler, bakteriler, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar canlı örneklerimiz olarak verilmiş. Birinci olayımıza bakalım. Hamurun kabarması. Hamurun kabarmasında etil alkol fermentasyonu yapan maya mantarları görev yapar. O zaman birin kime gitmesi gerekiyor? C'ye. Sütten yoğurt eldesinde ise laktik asit fermentasyonu yapan bakteriler görev yapıyordu. O zaman 2'nin de tabii ki B'ye gitmiş olması gerekiyor. Bitkilere zarar veren ve ürün kaybına neden olan yaprak bitlerine karşı verilen biyolojik mücadele. Biyolojik mücadele dediğimiz zaman bir canlıyı ortadan kaldırmak için onun avcısı olan canlıyı kullanmak anlamına gelir. Yaprak bitleriyle mücadele ediyorsak bu biyolojik bir mücadele ise o zaman hayvanlardan yardım alabiliriz. Bu bitleri tüketen avcısı olan hayvanlardan. Dörde de bakıyorum. Metan gazı üreterek biyogaz üretimi ise metanojenik arkelerin gerçekleştirdiği bir olaydı. O zaman 4'ün de A'ya gitmesi gerekiyor. Pamuk, keten, kendir gibi dokuma ürünlerinin elde edilmesi. Bu ürünler ise tabii ki bitkilerden elde edilir. Mesela pamuk tabii ki bir bitkidir gençler. Tarladan toplandıktan sonra fabrikada işlenip iplik haline getirilip tabii ki tekstilde kullanılmakta. O zaman 5'in de kime gitmesi gerekiyor? Bitkilere, yani D'ye gitmesi gerekiyor. Hemen seçeneklere bakalım. 1'in C'ye gitmesi gerekiyor. 2'nin B'ye gitmesi, 3'ün E, 4'ün A, 5'in de D olduğunu söylemiştik. O zaman cevabımız da tabii ki C seçeneği oldu. İkinci sorumuza da bakıyorum. Memeliler ile ilgili verilen özelliklerinden hangileri diğer omurgalı canlılarda da görülebilir diyor.
Yavrularını sütle beslemeyle başlıyorum. Bir kere meme bezi bulundurmak, yavrularını sütle beslemek sadece adı üstünde memeliler sınıfına ait bir özelliktir. Bu diğer omurgalılarda görülmez, eledik. Akciğerlerinde alveol bulundurmak da yine sadece memeli canlılarda gördüğümüz bir özellikti. O zaman bunu da eledik. Sabit vücut ısılı olma, kuşlar da memeliler de sabit vücut sıcaklığına sahip canlılardır. O zaman 3'ü alalım. Holozoik beslenme ise besinlerini katı parçalar halinde almak, etçil, otçul, hepçil olmak anlamına gelir. Tabii ki diğer omurgalı hayvanlarda da görülecek. Cevabımız ne oldu gençler? 3 ve 4 oldu. Yani C'ye düşmüş oldu. Üçüncü sorumuza bakıyorum. Aynı ortamda yaşayan eşit vücut ağırlığına sahip iki hayvanın çevre sıcaklığına bağlı olarak meydana gelen metabolizma hızındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre X ve Y canlılarının doğru eşleştirmesi seçeneklerinden hangisinde verilmiştir? Şimdi bakıyorum. X canlısının çevre sıcaklığı arttıkça vücut sıcaklığı da ne olmuş? Artmış. O zaman bu değişken vücut ısısına sahip bir canlı olması lazım. Fare memeli, kirpi memeli, kedi memeli bir canlıdır. Bunların vücut sıcaklıkları sabittir gençler. Tavuk kuştur ama kuşların da yine vücut sıcaklıklarının sabit olduğunu unutmayın. Tek seçeneğe kaldık. Cevabımız C. Yani Y ile gösterilen canlı çevre sıcaklığı arttıkça metabolizma hızında azalma, sonra da sabitlenme söz konusu olmuş. Sabit vücut sıcaklığına sahip bir canlı olmalı. Kuş veya memeli arayacaktık seçeneklerde. Geliyorum dördüncü sorumuza. İki tane tür ismi verilmiş. Pinus nigra, Pinus alba. Bitkilerin sınıflandırma tablosu aşağıda verilmiştir. Şimdi Pinus nigra ve Pinus alba tabii ki Pinus cinsine ait canlılar. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sert şut atar şeklinde kodlamamız vardı. Bitkiler alemi şubelere ayrılacaktı. Şubeler sınıflara, sınıflar takımlara, takımlar ailelere, aileler cinslere, cinsler de tabii ki türlere ayrılacaktı gençler. Buna göre verilenlerden hangileri bakaltı çizili kesin olarak doğrudur diyor. Bu iki canlının kromozom sayıları aynıdır. Ne bileyim ben. İki farklı türden bahsediyoruz. Kromozom sayıları farklı olabilir. Kesinlikle aynıdır diyemeyiz.
Tüm sınıflandırma basamaklarında bir arada bulunurlar. Hayır, bunlar farklı türler. Aynı cinste, aynı ailede, aynı takımda, aynı sınıfta, aynı şubede, aynı alemde yer alacaklar. Cinsleri aynı olduğu için yukarıya doğru tüm basamaklarda da aynı şekilde bulunacaklar. Ama farklı tür olduklarını tekrardan hatırlatıyorum. Bakıyorum, aile sınıflandırma basamağını gösterir diyor. Biz de yazdığımız zaman Pinaceae dediğimiz yer aileye denk geliyordu. O zaman bu bizim için doğru. Cevabımız da yalnız 3 oldu gençler. Gelelim 5. sorumuza. Hemen bir kurbağa şekli verilmiş. 5. sorumuzu okuyorum. Bazı kurbağaların kış uykusu sırasında vücutlarındaki suyun tamamen donduğu keşfedilmiştir. Kurbağalarda kış uykusu sırasında hiçbir hayat belirtisi görülmez. Buz kurbağalının derisini, karnını ve kas liflerini tamamen kaplamıştır. Kalp atışı, nefes alışverişi ve kan dolaşımı tamamen durmuştur. Aort damarı kesilse dahi kanama olmaz. Kalp ve diğer organlar soluk renktedir. Kol ve bacaklar sert, gözler ise pusludur. Buzlar çözüldükten sonra görülen ilk yaşam belirtisi kalbin tekrar atmaya başlamasıdır diye bize bir bilgi verilmiş gençler. Buna göre kurbağanın bu davranışı gerçekleştirmesinin temel nedeni verilenlerden hangileriyle açıklanır diyor. Şimdi değişken vücut sıcaklığı olduğu için vücut sıcaklığını ayarlayamaması onun donmasına neden oluyor. Çevre sıcaklığına bağlı olarak vücut sıcaklığı da düşüyor gençler. Her yerini buz kaplamış oluyor. Tabii ki sebebimiz bu olacak. Diğerlerine de bakalım. Karlı bölgelerde besin bulamaması demek. Memeli canlılarda, mesela ayılarda görülür. Ayılar da kış uykusuna yatıyorlar ama vücut sıcaklıkları değişken olduğu için değil, besin bulamadıkları için. Bu kurbağadaki gibi kanın akmaması, donma, metabolik tepkime göstermeme durumu söz konusu değil. Kanı atmıyor, daha doğrusu kalbi atmıyor, kanı dolaşmıyor diye avcı hayvanlardan korunması da söz konusu olamaz. Tabii ki cevabımız ne oldu? Yalnız bir, yani A seçeneği oldu. Gelelim 6. sorumuza. Bir bakteri cinsinin petri kabına konularak ideal şartlarda üremesi sağlanıyor. Daha sonra 4 farklı antibiyotik uygulandıktan sonra bakterinin petri kabındaki görüntüsü aşağıda gösterilmiştir diyor. Şimdi antibiyotikler bakteri öldürücü ilaçlardı. Buralara hemen size boyayayım ben. Buralara ne bırakmışlar? Bakterileri bırakmışlar. Sonra ortama X, Y, Z T antibiyotiklerini koymuşlar. Sonra bu antibiyotikleri koyduğumuz, mesela Y ile gösterdiğimiz şu kadar alanda, T ile gösterdiğimiz bu alanda, Z antibiyotiği bu alanda, X antibiyotiği şu alanda bakterilerin ölmesine neden olmuş. Hatta şekle baktığımız zaman en çok bakteri öldürenin Y antibiyotiğini olduğunu söyleyebilir miyiz? Mesela Z antibiyotiği az bakteri öldürmüş çünkü alanı çok küçük. Buna göre bu bakteri türünün antibiyotiklere olan duyarlılıklarını çoktan aza doğru sıralayınız diyor. Duyarlılık ne demek? Etkilenmek anlamına geliyor. Mesela Y antibiyotiğine karşı çok duyarlılar. Hemen bu antibiyotikten etkilenmişler. Büyükten küçüğe doğru alanları sıralayacağız. Tabii ki en duyarlı oldukları Y olacak gençler. Arkasından X'in, arkasından T'nin, arkasından da Z'nin geldiğini görüyoruz. Seçeneklere baktığım zaman da Y, X, T, Z B seçeneğinde. O yüzden cevabımız B oldu diyeyim. Hemen son sorumuza geldim. 7. sorumuza da birlikte bakalım. Aşağıda verilen hayvanların belirli özellikler bakımından benzerlikleri kladogram halinde gösterilmiştir. Buna göre numaralı kısımlara seçenekte verilen özelliklerden hangisi getirilmelidir diyor. Şimdi omurgalıları yazmışlar. Kıkırdaklı balık, kemikli balık, akciğerli balık, sonra iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Şurada da omurgasızlardan süngerler var gençler. 1'e baktığımız zaman, 2'ye baktığımız zaman ve 3'e baktığımız zaman neler olabileceğini aşağıdaki tablodan yararlanarak bulacağız. Şimdi baktığımız zaman bir kime ait bir özellik? Memelilere ait bir özellik olmalı. Memelilerde süt bezi bulunur. Memelilerin vücudu kıllarla kaplıdır. Sabit vücut ısısını alamam. Neden? Çünkü kuşlar da sabit vücut ısısına sahiptir. O yüzden bu gitti. Akciğeri alamam. Sürüngenler, kuşlar, memeliler tabii ki akciğere sahiptir. Alveolü de alabilirim. Çünkü memelilerin olgun al yuvarları alveollüydü gençler. 2'ye bakıyorum. Nerede? Akciğerli balıklar denilen kısımda gençler. Akciğerli balıklara da baktığımız zaman tabii ki bunlar havadaki, atmosferdeki oksijenden yararlanıyorlar. O zaman akciğeri alabiliriz. Süt bezi alamayız gençler. Sadece memeliler kısmında olurdu. Sabit vücut ısısını da tabii ki alamayız. Cevabı bulmuş olduk. 3'e baktığımız zaman da zaten yukarıda kopyamız da var. 3'ten sonrası neresiymiş? Omurgalılarmış. Yani omurga bulunduran canlılardan bahsediyoruz.
Cevabımız A seçeneği oldu. Böylelikle birinci temamız olan yaşam temasının sonuna geldik gençler. Bir sonraki temamız organizasyon. Eğer oynatma listesinden takip ediyorsanız tabii ki kare kodu okutabilirsiniz. Organizasyon başka bir oynatma listesinde olacak Seda Hoca Biyoloji kanalında. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.